Orada acından ölür. Der ya adam acından ölürse dediğimi yapsın. Benim emrettiğimi yapsın. Sen Allah mısın? Ve o da dediğini yırtınır elinden o kadar gel. Senin kadar, senin gibi değil herkes. Elden geldiği kadar, elinden tutsana. Ya ben infak etmek başka, ticaret başka. Ticaret bu 5 liradır, 5 lira ver al götür demektir. E sen bana deyirsən ki 5 liralık al, 5 liralık ver. Ya bu ticarettir, bir de infak var. Yani öylesine yardım et. Vallahi sen çok ver bakı. Ne zaman yardım etmeyi düşünüyorsun? Vallahi çok olan da yalan diyorsun. Çoxun tarifini yapar mısın? Kaç araba, kaç ev, kaç metrelik ev çoktu sence? Kaç bin lira bankada olan da sana göre çoktu? Kaç yüz bin lira çoktu? Ağa bey sana kaç milyon TL, kaç milyon dolar sana çoktu? Hepsi nisbidir. İnan ki 1 milyon deyirsənsə yalan deyirsən. 1 milyonu əl yerində tutduğun gün sabaha qədər yatamayacaqsan. Mənim bir eniştəm var idi. Bundan sənələr öncə Tahran'da mən 4-cü qatda dəvdim. Ya arkadaş bu geldi bu kalkmıyor. 5 dakikada bir kalkır pencereye oturur. Ya dedim enişte hayırdır. <laughs> Otur yerinde de. Ulan dedi abi dünən yeni bir araba almışım. Durmadan arabaya bakarak koymuşum buraya götürmesinler. Dünya budur. Zırt pırt gelir oraya bakır ki araba yerinde mi? Sen əliyə 1 milyon dolar versinler bu gece yemin ederim ya sabaha kadar yatmazsan. Gastrit tutarsan. Öbür gün kanser tutarsan. Ya ne yapayım? Bu 1 milyon ne ter yiyeyim, ne ter bununla Volkan'a zırhlık koklatmayayım. Şimdi Volkan anlarsa elimden nasıl almasın? Bunu lop diye nasıl götüreyim? Hatta götürmeyeyim, aptal mıyım? Bunu nasıl iki yapayım? Vay be 2 milyon dolar arkadaş. 20 olar bu ya. Baksana çocuk ne deyir? Abi doğru deyir ya. Abi deyir 50 milyon verməyə deyir bunu 50 eləyimsə. Arkadaş 50 oldu. 50 olduktan sonra artık ne seni, ne Allah Teala'yı, ne Allah'ın dedesini, babasını heç kimi de tanımaz. 50 milyon dolar varsa bunu 150 edeceğinden emin. Çünkü 2'yi 50 etti. Emin ya, elə o gündə ölür. Elə o gündə gedir. Bu qəbir ölümü deyil bu ölümlər. Bunlar öyle ölümler ki ölümü arzu edir bu insanlar. Her an ölümü arzu ederek yaşayırlar ve her an ölerek dirilirlər. Lafı dəyiştirmeyelim. İstəyirik deyə fərəc. Doğrudur arkadaşlar, bu yalan değil. Gerçekten o bir fərəc imamıdır. Yeter ki biz bu fərəcə talip olalım. Əd'uni əstəcib haşa yalan değil. Yeter ki biz isteyelim. Nəyi istəyirik ama o önəmlidir. Salt para istəsən kəsin para əldə edirsən, ondan əmin ol.
Salt dünya desen əldə edirsən. Nə istəyirsən, o vicdanın nəyə görə gedirsə artıq ona görə kabul et bunu. Get özüyə dükkan aç, tamam aç, əngəl olan yox. Get bir şey öğren, əngəl olan yox. Onunla get bir muhabbət kur, əngəl olan yox. Ne istəyirsən ama o istədiğinle bunların arasında bir plan, bir program, bir koordinasyon yap. Başka türlü olmuyor ki bak. Hər biri azadır. Bir koordine eden var. Bu öz başına gider, bu öz başına davrana. Sizce bu insan normal bir yürüyebilir mi? Yürüyemez dahi. Nefes dahi alamaz. Şakıltıyla düşer yere gider. Bir koordine var. Bir koordine içinde bu hareket, bu hayat, bu canlılık mümkündür. Fərəc bir koordine ile mümkündür arkadaşlar. Fərəc gerçəkdir, mümkündür, bir koordine ile mümkündür. 3-4 gün önce bir haber çıktı. İranlılar bir silah keşfettiler. Silahın üzerinde 2001'den de uğraşırlar bildiğim kadarıyla. Biz de uğraşıyoruz. Bizim de böyle bir Allah'a şükür şimdi 4-5 yıldır biz bu sahalarda iyiyiz. Ama onlar bir şey yaptılar. Bir lazer silahı yaptılar. Bunu basına gösterdiler. Kıtalar arası balistik füzenin 50.000 katı süratlidir ve vurucudur. Büyük bir sözdür. Farkındayız.
Hocam, lazeri ilk başta İranlar bulmuştu.
Ama bu oldu.
Ali Cavad.
Ama bu oldu. Lazeri ilk keşfeden İran değil. Lazer Amerikalılar, Amerikalılarla birlikte Ruslar, sonra Çin'de bunlar lazerle yıllardır uğraştılar ve lazer silahları var, lazer topları var bunların. Fakat İran'ın bu yaptığı lazer artık bunun hiçbirinde yoktu onların. Bu lazer silahı çok özel bir şeydi. Sözün kısası. Böyle 5 gün falan. Ben de evvelki gün haberini İran basından medyamıza aktardım. İki arkadaş enteresan bir yazdı ki, ya hocam abartı olduğu belli de gene de İran değilse hoşumuza gitti. Bir de yazıptı ki, ya 50.000 kat olur. Hadi ne diyorsun hocam? 50.000 kat uluslararası balistik kıtalar arası. Çünkü kıtalar arası füze diyende aklı durur zaten. Kıtalar arası füze demek Afrika kıtasından helliyirsən, gelir hop düşür Amerika kıta. Ya zaten bunun özü atması çok fazla bir şeydi hocam. Abi de 50.000 katı değilsen. Bu buradan gider bir de cennet alaya kadar yetişer. Yapma ya. İran'da cenneti vuracak. Yani abartarak diyorum. Diye bu bir abartıdır. Ağa bey sen hakikaten bu işi anlıyorsan, bu soruyu sorursan. Ben anlamıyorum. Ben bu işin uzmanı değilim. Ben gördüm. Baktım veren yerler enteresan, ciddi yerler. Bir de kontrol ettim, onu attım bir eleye. Medya işini anlıyorum ben.
Ben yapmam gereken işleri en iyi şekilde yapmaya çalışan bir adamım. Onun için de medya işini madem yapıram, onu iyi şekilde yapmaya çalışıram. Baktım doğru, haber koydum oraya. Bizim camiamız da hem sevinsin. Bir Müslüman ülkede bak böyle bir şey var. İki komşumuz da var. Üç, ben de bir dönüm özümü diyeyim ya benim İran'dan eksiğim nedir? Biz de yapalım arkadaşlar.
Hocam o haberi ben okudum. 50 bin yazıyor dedim ben de 50'dir de ben karıştırdım.
Yok 50 bindi.
Ya bir de okudum ama baktım hakikaten 50 bin.
Bak 50. Belki de hala da inanmırsan.
Ben de dedim Allah Allah biraz ben ilk samimi konuşmak gerekirse ben dedim valla atmasyon mu?
50 bin. Atmasyon da bu kadarı. Ama o arayıptı ya. Ama arayıp Milli Gazete'den değil ya hocam. <laughs>
Bak ben yine aramadım.
Sen deyip sen şeyle kaynaklardan aktardım ya. Kaynaklardan. De kaynağı bana söyler misin? Abi dedim haberini vermişim de bu kaynağı haber vermişim sana. Fars Haber Ajansı demiş. İçinizde kıtalar arası füzelerin saniyede kaç kilometre hızla gittiğini bilen var mı? 6000. 6000 kilometre hızla kıtalar arası füze saniyede. Lazer hocam ışık demekti. Işın demekti. Sen benim sesimi duyarken sesin saniyede bir hızı var. Desibeli var. Işığın da bir sesi var, hızı var. Bu ışık da saniyede 3600 kilometre gider. Işık bir saniyede 3600 kilometre yol kat eder. Mesafe kat eder. Bir saniye.
Lazer gibi gelirsen.
Yani sen aga diyende Iğdır'a iki kere geri gel.
Iğdır'a gibi gelirsen.
Aga yani oldu 2 saniye. Ha Iğdır 3600 kilometre mi? Yapma.
Yok yok.
Iğdır 1000 kilometre.
Yani gelip gelirsen Kars'a.
Ha sen elə agan alsın diyende Iğdır'a geri gelir.
Ayın diyende.
Bir de yarı yolda 1,5'da kalır yani.
Ankara'da kalır hocam.
Ha git gel bir de giderken olur 3600 kilometre. Şimdi Müslüman. Ağa bey, dede, hocam, alim, profesör ne diyese özün okuyursan orada deyirsən ki efendim balistik füzeler, kıtalar arası balistik füzeler 6 kilometre saniyede gider. Bir saniyede A diyende 6 kilometre tık gider. Işık saniyede 3600.
6.
Kaç kat eder? Ha?
6 bin.
Ha.
6 dediniz de.
Yok 6 kilometre 6000 değil.
6 kilometre.
Tabii canım. Saniyede 6 kilometre, bu saniyede 3600 kilometredir ya. Bu 50 bin kat hız eləyir. Tamam işte doğrudur. Sen bunun fiziğinin hesabını matematik bilmediğini desen birisi açıklayacak bunu. Ama öyle demirsən mənə. Deyirsən ki ya hocam biraz mübalağa var orada ha. <laughs> Mən də gülürəm sənə, ne yapayım? Sanki mən demişim gibi. Sən sənə fiziği mi öğreteceğim? İşim gücüm öğreteceğim, fiziği mi öğrendim bir de?
Hocam 50 bin olmuyor. O zaman 5000 kat oluyor.
50 bin katıdır.
O zaman
O zaman oraya bak ki kıtalar arası füzelerin saniye hızı nedir?
Saniyede 300 bin kilometre yapıyor. 3600 değil.
Ha 300 bin, hayır pardon. 3600 bin dedi. Tabii 300 bin. 300 bin tabii. Tabii tabii. 300 bin yanlış dedi. Işığın hızına baksana orada saniyede.
Işık hızının 50 bin katı mı?
Yok. Kıtalar arası füzenin 50 bin katı.
Uluslararası nükleer füze
Balistik füzeler 6 kilometredir.
saniyede. Onun 50 bin katı.
Işık hızına bak yine. Diren ışık hızı saniyede kaç kilometredir?
Hemen bakıyorum. Işık hızı ışık boşluğundaki hızı fiziğin birçok alanda kullanılan önemli bir fiziksel sabittir. Genellikle c
Şimdi neyi demeye çalışıyoruz? İsteyiri bunu diyek. Yani bizim bilmediğimiz bir sahada,
saniyede
arkadaş bir fikir verir. Bu arkadaş onu bilmiyor. Biz biliyorsa gerek ona diyek bu rakam budur.
hocam ışık hızı saniyede 300 bin kilometre.
300 kilometre. Demek ki 50 doğruymuş. Ya da o
Yani o zaman bu ışık hızıyla eş değerdir o zaman.
hadi eşdeğer de be. Bak ağzına değilsen be. Lazerde be. Lazer ışıktı da be.
Bir türüdür.
Lazer ışıktı. Türü de lazer ışıktı. Lazer ışıktı türü de. Zaten de ben demek istedim bunların neydi hiçbiri. Oraya Ferece geleceğim. Ben Ferece anlatırım size bugün.
Demir kubbeleri bunu karşılamıyor.
Ferec'le ilgili rivayetlerin birinde değil ki
Demir kubbeler ise seri kubbe olsun. Evet.
arkadaşlar bir şeyi öğrendiğinizde böyle detaylı öğrendiğinizde bunun kıymetini bilin. Gerçekten
Hocam Karsa o zaman neden yani 10 bin ne 10 kere ya?
10 kere gidiyor. 10 kere.
20 kere.
Ne 20 keresi ya?
10.000 kere, 10.000 kere.
150 bin kere.
150 bin kere he.
20 kere.
Yani bir saniyede 150 bin kere gidip gelirsin.
bugün gerçekten böyle bir teknoloji var. Bugün gerçekten böyle bir silah var. Bugün gerçekten böyle geliştirilmiş bir hali de var.
Acaba o İran'da öyle meşhur bir fizikçi vardı. O mu yapıyordu bunları?
O bilmiyor. Ben onu bilmiyorum. Ya ben her şeyi bilmiyorum ki. Ben sadece iki tane şey biliyorum.
Sen her şeyi biliyorsun zannediyorsun.
200 milyon şey bilmiyorum. Nereden bileyim? Ben sadece bunu biliyorum ya. Bunu dedim. Fereci anladıram diye bunu dedim.
He.
Arkadaşlar ferec yani zuhurla ilgili rivayetlerde
Hocam Feref'le bu ışık hızının bu nükleer silahın bağlantısıdır hocam.
şöyle bir haber var. Haberde değil ki Deccal'in ordularının havada uçan demir kuşları, büyük demir kuşları Mehdi'nin ordusunun üzerine kalkacak Batı İttifakı adına.
Batı ittifakı adına Avrupa Birliği zannetmeyin. Başka bir ittifak kurulacak. Bu bağıra bağıra gelir. Demek ki burada bir ferec olayı varsa, ferece giden bir kalkışma varsa oradan da böyle bir şey olacak. Ben onu bilmirəm ne zamandı bakın ama onu çok iyi bilirim. Gidin rivayetlere bakın.
Demir kuşlar var şu an.
Şöyle deyir. Deyir ki bu zuhur olaylarının içinde öyle bir an var ki Hazreti Mehdi'nin ordusu ama ne zaman deyir? Deyir Mehdi Kufe'de. Mekke'deki zuhurdan sonra bir de Kufe zuhuru var. Seyyid-i Horasani ile buluşma anı var. Bu olay Seyyid-i Horasani ile buluşma anından sonradır. Buluşma anı Kufe olayından sonradır. Yani Hazreti Mehdi önce Mekke'de biliyorsunuz ortaya çıkacak. Arkasını verecek Kabe'ye. Neresine dahi yazılıdır? Kabe'de Yemame. İmam Ali'nin dünyaya geldiği annesinin içeri kapı var ya, Yemen kapısı derler ona. Ali İbni Ebi Talip kapısı dedikleri. Oraya sırtını deyir dayayacak. Diyecek ki ben Allah'tan geriye kalan benim. Aradığınız benim. Allah'tan bir şey arıyorsunuzsa ne bir tek benim. Allah'tan burada bir şey kalmadı artık yani. Ana bagiyyetellah. Bakiyetellah'ın yorumu, tanımı biraz da böyledir. Böyle bakın. Allah'tan bir şey kalmamış artık. Kalan bir tek yok. Şeref mi kalmış? Din mi kalmış? İnsanlık mı kalmış? Ne kalmış? Bakın şu anda bir bakın hakikaten ne kalıp. Gavur birbirini öldürmüyor. Artık Müslüman birbirini öldürür. Müslümanın da Kur'an okuyanı birbirini öldürür.